Analiz ettikçe. Ama önce şunu söylemek lazım. Çok sık yaptığım işlerden biri değildir ama programa girmeden milli takımlar etiketi altında ben de hem çok gurur duyduğumu, canları sağ olsun. Benim için en kıymetli olan şey maçın bitiş düdüğüne kadar orada olduğunu hissettiren, maçtan kopmayan, fırsat kovalayan, maç kazanma isteğini bütün bir ulusa, ülkeye gösteren. Futbolda bunlar var, bu seviyede bunlar var. Sekanslar önemli. Bazı anları doğru oynadık, bazı anları yapamadık. Ama gurur duyulacak, gurur duyulası bir milli takımımıza sahip olduğumuzu düşünüyorum. Burası benim için önemli. Erman biraz beklesin müsaadesiyle.
Estağfurullah abi, ne demek?
Müsaadesiyle şunu anlatmak isterim. 2008 yakaladığımız bir başarı var sevgili Ali. 2012'yi pas geçtik. 2016'yı travmalı geçtik. 2020'yi pandemide, 2022'de oynandı. Kötü geçirdik.
Kötü geçtik.
Tamam mı? Geldik 2024 oynanıyor. İyi bir jenerasyon yakaladık. 20 yaş altı 3 oyuncumuz sahada. Çok etkili işler yapıyorlar. Bir gelecek vadeden, ümit vadeden görüntü içerisindeyiz. Notlarının arasında şu var. Bu turnuvadan aldığımız dersler olmalı. 2016-2020 Avrupa Şampiyonları bizde travmatik olarak geçti ve biz ders çıkararak, dersimizi alarak çıkmadık oralardan. Sorunun üstünü kapatarak geçtik. Sorunların üstü kapatıldı. Burada bazen galiptir bu yolda mağlup denir. Biz bir tecrübe edinerek, biz geleceğe dair bir yatırım yaparak, turnuva oynama alışkanlığını göstererek, anları, sekansları doğru değerlendirebilirsek şu turnuvadan, önümüzdeki turnuvalar için çok önemli bir kazanç elde ettiğimizi düşünüyorum. Bak, tabii ki gönül çok isterdi o dörtlünün arasında olabilmek. Çok da yakışırdı ülkeme, milli takıma. Dünya devlerinin arasında dört. Onu yakalayabilecek fırsatları da bulduk.
Evet.
Şimdi maçın ilk yarısını çok iyi oynadık. Arda'nın ayağından çıkan top, Samet'in kafası. Oyunun anlarına göre oynadık. Hakan çok iyi yönetti, Arda çok iyi yönetti ve blok halinde durup gelmediler kalemize. Biz de iyi pasla çıktık. İkinci yarının başı bir taktik değişiklik. Weghorst'u öne attılar. Memphis Depay'ı geri çektiler. Biraz hareketlendi orası. Yine de gole kadar Erman'la doğru duruyoruz. Burayı delmeleri çok kolay değil dedik. Bir duran top golü yedik. Bir duran top golü yedik. Bu turnuvaya dair almamız gereken en önemli dersi söyleyeyim ben. Benim içeride de sizler... Ya bir sıkıntımız var, senelerdir çözemiyoruz. Sıkıntı şu. Maç 1-1 olduğu dakika bütün eller başa gidiyor ve sanki maç bitmiş gibi. Bak ikinci golü yediğimizde dünya başımıza yıkıldı. Maçın son anlarını bir gözünüzün önüne getirin. Yani 20 dakika falan var uzatmalarla beraber.
76'da yedik ikinci gol.
19 dakika falan var yani. Tamam mı?
Futbol için çok uzun bir süre biz maç bitmiş gibi davranıyoruz. Allah'tan çabuk toparladık. Hemen devreye girdi ayaklarımız. Onlar da koruma sevdasına düştüler 2-1'i. Ve biz maçı beraberliğe götürecek, hatta kazanabilecek fırsatları yakaladık. Bak 3 tane net pozisyonumuz var 2-1 mağlupken. Arda'nın direkten dönen topu var, saymıyorum pozisyonların arasında. Kenan'ın şutuna Weghorst ayak uzattı iki tane oyuncumuzun önünde. Yani 5-10 santim kenara gitse boş kaleye vuracak.
1-0'da.
Zeki var. 2-0 oluyor maç. Zeki'nin pozisyonu var 2-1 iken dönen top Kerem'in var. Bir Kerem kafası daha var. Bulduk pozisyonu.
Semih var.
Semih'in var. Hadi o da karambolden ama çıkardık pozisyonu da. Kaleci inanılmaz çıkardı.
Cenk'in bir tane kafası var.
Yaptık yani. Üretebiliyoruz. Bizim elimiz başımıza gitmemesi lazım. Buradan bir kazanç, bir çıkarım elde etmemiz gerekiyor. Önemli bir deneyim oldu. Bazı oyuncular 2028'de aramızda olmayacak. Ama aşağıdan gelen neslin, genç jenerasyonun da bu denli deneyimi elde etmiş olması, buraları görüyor olması, Semih'in son dakika oyuna girişi bile önemli. Biz 2028'de Semih'i kadroya yazacağız. Muhtemelen gelecek çocuk. Şu bir dakikalık o kaçırdığı pozisyon bile Semih'e deneyim olarak dönecek. Kazanç hanesinden okuyacağımız yerler. O yüzden bir kez daha önemli bir tecrübe edindiğimizi düşünüyorum. Bu seviye, buranın kodları ne yazık ki böyle. Burada her türlü sekans, maç önü programında şunu söyledim. Maçın anlarını doğru oynamamız lazım. 1-1'de de oyunu tutabilecek kalitemiz var bizim. Gitmedi maç yani 1-1'de. 1-1'de maç gitmiş gibi davranıyoruz. İkiye biraz daha dirayetli kalabilirdik. Biraz daha oyunun içinde kalabilirdik. Halbuki oyun 1-1 ve 0-0 oyunu bizim işimize yarayan oyundu. Oraları kötü geçirdikten sonra bir dirayet gösterdik. Önemli değil. Bir kez daha tebrik ederim milli takımı. Montella'yı tebrik ederim. Mevcut şartlar altında öyle ya da böyle bu kadar eleştirilen, her fırsatta eleştirilmeye açık bir ülkede bence turnuvayı doğru geçirdiğine inanıyorum. Tabii ki birçok farklı görüş olacaktır ama bu şartlar altında doğru işlerdi. Biraz ikinci yarıda o baskıyı yediğimiz dakika acaba oyuncu değişikliği yapabilir mi? Kenan'dan ümitliydim, kötü bir günündeydi. Belki bir Kerem hamlesi topu tutabilir miydik? Belki öbür taraf İrfan Can hamlesi, belki topu tutabilir miydik? 1-1 iken oyun falan diye düşünmeden edemedim. Ama vardır bir bildiği diyorum. Genel olarak gurur duyulası bir milli takım. Neden söylüyorum bunu? 2008'den sonra 2012, 2016 hatta 2020 kötü geçen, travmatik geçen periyotlardan sonra kayıp sezonları oldu, kayıp turnuvaları olduktan sonra bence bütün ülkenin etrafında toplandığı, aynı duyguda birleştiği ve gurur duyulası bir milli takım izledik. Bugün sonuç bu olabilir. Erman çok güzel bir şey söyledi maçtan önce. Bugün Hollanda'ya kaybetmek herkesin kaybedebileceği bir durum. Biz nasıl imajla turnuvadan ayrılıyoruz? İmajımız nasıl oldu? Biz o sahnede var mıydık? Silik bir turnuva mı geçirdik? Hayır. Gayet gurur duyulası, gayet son kanının son damlasına kadar, son topa kadar savaşan Ve oradan çıkar elde etmeye çalışan bir milli takım izledim. O yüzden tebrik ederim çocukları. Bütün ekibi.
Kesinlikle öyle. Tam da bu yüzden aslında girizgahta konuşması biraz da zor dedim. Çünkü yani 2-1'e geldikten sonra o başlar eller arasında alındı ama yine de bulduk.
Zor, kabul ediyorum.
Yine de elimize geldi o fırsatlar. Yine de ürettik. Yine de yakaladık bir yerinden. Yani devam edebilirdik, gidebilirdik, yapabilirdik ama maalesef olmadı. Öyle olunca da biraz işin içine duygusallık giriyor. Erman Özgüç nasıl değerlendiriyorsun?
Montella üzerinden değerlendireyim. Tümer abi çünkü milli takımın ruh haliyle ilgili, geçmişiyle ilgili, şimdiki durumuyla ilgili birçok şeyi anlattı bize. Ben Montella üzerinden. Başarılı mı?
Başarılı bence.
Başarılı.
Bence de çok başarılı. Bir kere neyi buldu biliyor musun? Bizim milli takımımız ne oynarı buldu. Bizim milli takımımız elinde iyi bir santrafor, en azından kendi kafasında iyi bir santrafor seçeneği olmadığı için santraforsuz oynadı. Arda'nın maç eksiği, Hakan Çalhanoğlu için de doğru yeri buldu. Biz bazı maçlarda santraforsuz oyunu çok iyi oynadık. Neden çok iyi oynadık biliyor musun? Portekiz haricinde her takıma gol attık.
Doğru.
Doğru mu? Yani bir gol problemi yaşamadık. Ama duran toptan, ama akan oyundan bulduk.
Tabii.
Pozisyon da ürettik. Çıkmayı başardık. Bizim milli takımımız buraya kaliteli geldi ama çok özel oyuncularımızın sakatlığıyla da geldi. Mesela bir İsmail Yüksek'in yokluğunu bertaraf edemedik. Örnek veriyorum, İrfan Can olsaydı belki Barış Alper'i solda değerlendirecektik. Bambaşka bir kaliteyle forvet hattımız olacaktı. O yüzden bizim milli takımımızın oyununu buldu Montella. Bunda bir sıkıntı yok. Yaptığı hamleler aynı derecede başarılı mıydı? Şampiyona bittiğine göre artık konuşabiliriz. 88'de Semih Kılıçsoy'u oyuna aldı. Herhalde bizim milli takımımızda oynayıp oynamadığı en çok tartışılan 2-3 oyuncudan bir tanesi de oldu. Bütün turnuva boyunca dakika vermediğin bir oyuncuyu 88'de maçın kaderini değiştirsin diye attın oyuna. Yine de girdi pozisyona. Bak Montella çok başarılı diyerek başladım lafa, sakın yanlış anlaşılmasın.
Girdi.
Fakat maç önünde 11'de Kerem'i beklediğimi söyledim ben. Bir oyuncu, bir pozisyon, bir pozisyon, bir gol, bir gol, bir maç. Çok ısrar etti iyi oynamayan oyuncu da. Bir öncekinde de iyi oynamadı çünkü Kenan Yıldız. Yani haricinde hep kötü oynadı.
Gürcistan maçının 20 dakikası hariç.
Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun kabahati ne?
Evet.
60 tane maç oynadı bu sezon. 60 tane. Bak sonradan girdiler, niyetliler fakat Tümer abi benden daha iyi bilir, daha tecrübeli. Oyuna sonradan girip skoru değiştirebilmek, o panik hali, havası, telaşı öyle kolay hikayeler değil.
Çok zor.
Adelen şişiyor, nefessiz kalıyorsun.
Tabii oyunun bir temposu, hızı var.
Yani oyuna giren tüm oyuncularımız pozisyona girdi ama hepsi kaçırdı.
Çok kolay değil adapte olmak.
Çünkü telaşı içerisinde şu tabela değişmeden değişiklik yapmıyorlar bizim teknik direktörlerimiz. Çok enteresan.
Bugün öyle oldu, evet.
Yani burada bir hata yaptı. Bak genelinde çok başarılı.
Bir bir de bir dokunabilse belki oyunun gidişatına etki edebilirdi Montella.
Yer yemez, değil mi?
Bir bir de.
Yani hata 1-0'da dokunacaktı aslında.
O da olabilir.
Çünkü ne yaptı adam biliyor musun? Weghorst'u oyuna aldı. İlk yarıda bizim her şey istediğimiz, 70'e kadar her şey istediğimiz gibi. Neden?
Depayı atmış bizim stoperlerimizin kucağına. Adam nefes alamıyor. Hiçbir etkinlikleri yok. Gakpo'yu da iyi kapattık. Ama ikinci yarı Weghorst da oraya attı. O dayak yemekten imtina etmeyen bir oyuncu zaten. Evet. Depayı bir kurtardı.
Gakpo da devreye girdi.
Bağımsızlığını verdi.
Hepsi.
Gakpo da devreye girdi böylece. İki tane sorumluluk alan oyuncu. Başladılar gelmeye. Senin eksiğin ilk yarıda Hakan Çalhanoğlu ve Arda'nın yaptığı harika pas trafiğini yapamaman oldu.
Tabii.
Yapsana orada yapsana bir değişiklik.
Merkezde durduk biraz ikinci yarı.
Topu ayağında tutabilen bir oyuncu daha alsana.
Bir İrfan Can orada.
Bence Montella da tecrübesiz.
Bunlar da kazanım tabii bir taraftan.
Bunlar da kazanım. Montella üzerinden de tecrübe eksikliği var. Tabelaya bakıyor illaki. Yani bizim milli takımımızın evet psikolojisi daha ilk golü yer yemez bozulmaya başladı.
Ona bir çözüm bulmamız lazım.
Ona bir çözüm bulmak lazım. Ama bunu yapacak kişi teknik direktörü. Ya gol yemeden önce yap. Hiç hücum etmedin 70'e kadar. Pardon, Arda'nın frikiği var.
Free kick var, duran top.
Bir de Barış Alper'in kazandığı bir iki tane sarı kart var. Kaan Ayhan'ın pozisyonunda Weghorst ile bir başkası olsa boyu yetmeyecekti. Bazen de ilahi adalete bir şey yapamıyorsun.
Tabii kaleciden dönen top.
Kırılma anları var ikinci gol için.
5 santim bu tarafa gelse dokunamayacak Weghorst.
Bak maçın iki tane kırılma anı var.
Maçın kırılma noktası orasıydı, evet.
Bir Arda'nın frikiği direkten dışarı giden. İkincisi de Weghorst'un müdahalesi.
1-0'dı. 1-0'dı değil mi Ali orada?
Seken top. 1-0'da.
İkisinde de 1-0'dı. Yani
Bazen görebiliyoruz birkaç hamle sonrasını. Şimdi orada maç bitecek. Tamam mı? İşin senaryosu bambaşka bir yere geliyor. Belki yine boğacaklar. Son dakikalar Avusturya maçı gibi olacak. Ama bitireceğiz maçı yani. Fişi çekmiş olacağız. 5 santim öbür tarafa gitse. Sahanın en uzun adamının ayağının ucuyla dokunmasına sebebiyet verdi.
Milimler oynadı belki de.
Aynen. Ama Erman doğru söylüyor. Buradan da çıkarım var. Çıkaracaksın buradan da. Kazanç yani bu. Bak genç bir takımımız var. Ayrılanlar olacak ama aşağıdan gelenler deneyim kazandılar. Şimdi önemli. Belki de bir sonraki turnuva 1-1 yediğin dakika eli başının arasına almayacaksın. Çünkü oyunun bu son bölümü sana bir şey öğretti. 3 tane net pozisyon saydım Ali. Kolay değil bak. 90 dakika bulamadığın pozisyonları 2-1 mağlupken yakaladın.
Evet. Risk almaya başladığımız anda üretmeye başladık pozisyonları.
bence bir